Merhaba dostlar. Bugünkü analizimiz sadece bir bölümün değerlendirmesi değil, sessizlik içinde haykıran duyguların yolculuğudur. Gelin dizisinin hikayesi artık öyle bir noktaya geldi ki, ilişkiler sadece isim olmaktan çıkıp birer sınava dönüşüyor. Burada her gülümsemenin ardında saklı bir acı, her gözyaşının arkasında gizlenen bir sır var. Asıl soru hikayenin nereye gittiği değil, hangi karakterin kendi gerçek kimliğini koruyabileceği ve kimin bu yolculukta kendini kaybedeceğidir. Cihan bir kez daha kendi karakterinin bedelini ödemek zorunda kalıyor. O, her zaman başkalarının acısını kendi acısının önüne koyan biri oldu. Metin'in gözyaşları, titreyen sesiyle abi diye seslenişi ve geçmiş anıları hatırlatarak yardım istemesi Cihan'ın kalbini yumuşattı. Ama her gözyaşı gerçek midir? Güçsüz görünen her insan gerçekten masum mudur? Metin'in içinde biriken öfke ve nefret yavaş yavaş zehir gibi yayılıyor. Annesiyle ilgili konuda hala neden Cihan'ı suçluyor? Geçmişin yaraları gerçekten iyileşir mi? Yoksa her yeni ilişkiyi yaralamaya mı mahkumdur? Hançer'in dünyası ise bambaşka. Onun için bu her şeyden önce yeni bir başlangıç. Gözlerinde sınırsız bir umut var. Sadece huzurun ve sevginin olduğu bir hayat hayali. Cihan'la, onun oğluyla küçük ama sıcak bir ev. Bu düşünce bile yüzüne bir ışık getiriyor. Ama hayaller gerçekleşmeden önce hiç kırılmaz mı? Gerçeği bilen Cihan, bu mutluluğu bir yalanın üzerine kurarak yaşatabilir mi? Yoksa bu sessizlik bir gün en büyük yıkıma mı dönüşecek?
Sonra her şeyin yönünü değiştiren o an geliyor. Metin'in silaha sarılması sadece bir öfke patlaması değil, önceden planlanmış bir hamleydi. "Yaşamak istemiyorum" sözleri herkesi, özellikle de Cihan'ı derinden sarstı. Ancak bunun polisten kaçmak için yapılmış bir oyun olduğu ortaya çıktığında insanlığa olan inanç sarsılıyor. Bir insan kendi hayatını bile bir silah gibi kullanacak kadar düşebilir mi? Eğer düşebiliyorsa onu durdurmak kimin sorumluluğudur? Sinem'in verdiği karar hikayeyi daha da ağırlaştırıyor. Onca acıya ve manipülasyona rağmen Metin'i hala sevdiğini söylemesi artık sadece aşk değil, bir zayıflık haline geliyor. Metin'in yüzünde beliren o rahatlama oyununun işe yaradığını gösteriyor. Bu sevgi onu iyileştirecek mi yoksa daha da acımasız mı yapacak? I, Kenter. Beren'in rolü artık yalnızca hukukla sınırlı değil. Cihan'ın elindeki kanlı bezi saklaması küçük bir detay gibi görünebilir ama aslında çok derin bir işarettir. Duygular görevlerin önüne geçtiğinde verilen kararlar da yanlış olur. Beren'in kalbindeki gerçek ortaya çıkarsa hangi sırlar açığa çıkacak ve bu sırların bedelini kim ödeyecek?
Mukadder ise bu hikayenin her ışığın yanında yürüyen gölgesi gibi. Hançer'in konaktan ayrılması onun için sadece bir ayrılık değil, bir yenilgidir ve Mukadder yenilgiyi asla kabul etmez. Doğru anı, doğru hamleyi bekliyor. Asıl soru şu: o hamlesini yaptığında hangi bağ ilk kopacak? Gelecek bölümlerde her karar daha da ağır olacak. Metin'in yeni planları Cihan'ı ne kadar ileri sürükleyecek? Hançer'in umudu ayakta kalabilecek mi? Yoksa bu gülümseme fırtına öncesi sessizlikten mi ibaret? Ve gerçek tüm çıplaklığıyla ortaya çıktığında en büyük acıyı kim yaşayacak? Hi, lütfen kanalıma abone olun.